Evet arkadaşlar, biz şimdi Beren'le kendimize tablet saati yaptık.
Şu an
Videoları izliyoruz, komik videoları, eğleniyoruz. <laughs> Komik videolar var değil mi Beren?
Evet, başladı.
Bak bak kedilere bak.
Oh.
En çok izlediğimiz şey hayvanları izlemek.
Aa.
<laughs> Kediyi gördün mü nasıl kaçtı?
Aynen. Çok... Aa.
Ay kediye bak.
Aşağı düştü.
Tost makinesi çıkınca bir anda kaçtı.
Aynen.
Ay kediye bak. Ay Beren çok komik değil mi?
Aynen. Çok komik.
Aa!
Ay.
Ay ne kadar komikmiş ya.
Nasıl geliyor?
Aa!
Aa! Elektrikler söndü.
Aa! Aa, ışıklar gitti.
Evet.
Niye ışıklar gitti?
Tablet çalışıyor.
Tablet çalışıyor. Işıklar gitti Beren.
Evet, tablet gayet iyi çalışıyor.
Allah Allah, ne olacak? Ay Beren bu kim? Aa! Ay bu kim? Ay bu kim? Bu nasıl bir şey? Ay bırak beni. Beren bırak beni, kurtar Beren, kurtar beni. Ay bu neydi? Ay Beren kaç kaç. Hayır gelme bize. Gelme bize, uzak dur. Uzak dur. Sen de kimsin? Sen de kimsin? Uzak dur bizden. Ay.
Ben
Ay Beren, ışıklar. Işıklar nerede? Kaç Beren kaç, uzaklaş. Aa, kaç kaç. Ay bu ne Beren, canavar mı? İmdat, canavar mı gelmiş bizim eve? Ay canını seven kaçsın çabuk. Bu neymiş? Allah. Beren ne yapacağız biz şimdi? Ay göremiyorum da. Oh be, ışıklar geldi. Ay sen de kimsin?
Hayır, dişleri var.
Sen kimsin? Ay Beren, bizim eve bir canavar gelmiş ama duruyor bak, bir şey yapmıyor bize.
Ay.
Ay bu kim ya?
Bu kim ya?
Maske mi bu?
Evet.
Kaldır bakalım maskeni ki sen kimsin ya? Tut, tut arkasından tut. Kaldır maskesini. Seni gidiyor yaramaz.
Ay.
Sen bizi mi korkutuyordun? Gel buraya. Şuna bak, maske takmış Beren.
Baksana nasıl bir de.
Aa ben de diyorum gözünde burnunda ışıklar yanıyor. Aa şuna bak. Ay gerçekten de çok korkutucu. Aa ışığı yak bakalım. Ya ben de diyorum ki bu kim diyorum, eve gidiyor. Canavar girmiş.
Ne yapıyorsun?
Fırlama demirmiş.
Sen yapıyorsun.
Seni yaramaz seni.
Fırlama demir.
Bu akşam akşam bizi korkuttun ya.
Aynen.
Akşam akşam korkut. Artık biz onu yemeyiz. Bak artık gördük. Artık daha hiçbir şekilde korkmayız tabii ki. Demirmiş. Seni canavar. Sen görürsün. Senden öcümüzü alacağız biz.
Evet.